İşte
Dur oğlum dur.
Bir dakika ya.
Ya bu İbrahim 2 eminim.
Yeni bir şey deniyoruz oğlum. Bir dakika Allah Allah.
Ya İbrahim 2 diye İbrahim'e şikayetleniyorum.
Lan bir dakika.
<laughs> İbrahim'i göremiyoruz ama arabanın arkasında.
Oradan arabaya atlasın sen.
Abi adam arabayı sürtmüş. Düşmüşsün Ahmet'im.
Ahmet'im düşmüşsün.
Araba artık sürtük. Çok çirkin. Çok çirkin.
Neyse şunu söyleyeyim.
Hadi gidelim.
Hadi. Let's go.
Hadi gidelim ya.
Let's go.
Old Dubai'ye gidiyoruz, Old Dubai'ye.
Şimdi
Görüşürüz Burak. Ahmet'im. Düşme. Dönüşme Ahmet'im.
düşme.
Sana diyorum Ahmet, düşme, dönüşme, merak etme.
Bay bay.
Oğlum arka taraf ne kadar güzelmiş. Geniş geniş.
Tabi tabi geniş kanka.
Yaygın yaygın.
Yani insan ister istemez genişliyor burada yani.
<laughs>
Fazla
Kameradan sonra bir mizah
İbrahim senin
genişlememek lazım.
seviyen yükseldi senin.
kombinin de bundan dolayı mı? Bir açıklar mısın bize kombinle ilgili özel bir yorum?
Yani biz özel bir
Kanka işte hep Ferhat'ın şeyleri, beklentileri. Daha geniş ol diyor kanka diyor.
<laughs> Geliştim diyor bir de Allah'ım kafayı yiyeceğim.
Ya bir dakika ben oğlum bak İbrahim şimdi buna müsaitse benim yapabileceğim bir şey yok. Anladın mı kardeşim?
Şimdi bak o konulara girmeyelim kanka.
Sen müsaitsin.
<laughs>
2 hafta <laughs> Tayland'da ikinci ayım ama. <laughs>
Aynen.
<laughs> Tayland'a ikinci ay mı?
Tayland'da ikinci ayı. Dördüncü ve beşinci aylardan sonra artık isim değişikliklerine gidiyoruz.
Birader o Tayland'a gitmeyecektim. Fatih Usta arıyor.
Fatih Usta.
Fatih Usta arıyor.
Dur kanka bunu videoda paylaşma.
<laughs> Abi buralarda televizyon falan filan var. Ver bir.
Aynen bir çeksen oraları da.
Gel abi ya, biz nereye geldik?
Aynen bak. Bak böyle dokundukça çalışıyor.
Hadi ya.
Tabii tabii aynen bak.
Dokundukça çalışıyor. Dokunmayınca
Dokunmadıkça çalışmıyor mu birader?
Aynen bak. Görüyor musun? GMC.
Of.
Tabii VIP.
Bunu açabiliyor muyum bunu ben?
Tabii ona da dokun. Kanka.
Dokundum ben, şöyle mi?
Kanka dokununca her şey açılır bilirsin.
Ben önce bir neyse ya.
Dokun. <laughs> Sevdim. Bir şey söyleyeceğim.
Başladı mı? Ne?
Bu koltuğu böyle yatırabiliyor muyuz abi?
Tabii yatırabiliyoruz kardeşim. Hemen göstereyim.
Of. Of. Baksana ne kadar rahatladı.
bayağı geniş ya.
Dur oğlum.
Ah.
Dur o. <laughs>
Tamam kaldır abi böyle.
Bu kadar mı abi?
Devrildim o.
O çok iyiymiş lan.
Böyle. Tabii oğlum.
Bu araba kaç para? <laughs>
Arkadaş bu araba kaç
Kaç kayme? <laughs> Kaç kuruş?
Kaç kayma birader bu araba?
biraz pahalı. Ya Türkiye şartlarında tabii ki çok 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 iyi.
Ya Türkiye boş ver, ben burada alabilir miyim bunu sonra?
Alırsın kardeşim.
Tamam. Ne kadar ki?
Alırsın. 10 yıl çalışarak çok rahat alabilirsin.
Sen öyle alıyorsun değil mi? <laughs> 5 değil miydi lan?
Çok rahat.
Kanka 5'te alırsın ya.
Size, ama bir şey söyleyeceğim, ben camı alamadım. Kaç kayme bu?
Kanka gidip nakit bir şekilde alırsan yanlış hatırlamıyorsam değil mi?
Evet.
280 bin miydi?
Nakit alsam başka bir şey alırım ama.
Yok kanka 320 bin falan.
320 bin, 320 bin, 320 bin dirhem.
Ama boş paketi.
Kanka yok hayır 280 bin dirhemi boş, 320 bin dirhemi dolu.
Boş paketi. Ya.
Bu full mü?
Bu daha da fullü kanka.
Sunroof, oo, sunroof da.
Bu en fullü.
Bayağı full
Sunroof mu?
Biz niye açmıyoruz abi üst
sanırım ya. Aynen aynen.
Sunroof da böyle.
tarafı?
Bu en fullü, en
Hemen açalım.
Perde açalım en azından ya.
fullü değil, en fullü Denali.
Modeli.
Ne?
Denali.
Denali.
Aynen.
Bu şey gibi parasını veren müşteriler her şeyi kullanıyor ya böyle sonuna kadar.
Bu o.
Sunroof'u açabilir miyiz?
Bunu da mı açayım?
Bunun
Yok onu açma.
Dışarısı kavruluyor.
Yok aslında ben bu zengin züppe rolüne girmiştim de neyse. Şey çok ısındı, kapatabilir miyim?
Ahmet ofa bas kardeşim.
Ahmet o papaz Ahmet.
Ofa bastım.
Ofa bas kardeşim.
Aa, geldik. Şimdi hazır Old Dubai'ye gitmeden bir şeye uğrayacağız. Bir tane apartmana uğrayacağız.
Apartmana vuracağız.
Benim apartman değil de işte apartmancık. Bizim
Residence, residence.
Apartmancık.
Tiger binası ha. Benim <laughs> kafamı sokacağım bir yer bulduk da oraya.
Aynen bir kümes bulduk.
Bir kümes bulduk, oraya bir ödeme yapalım dedik.
Uğur'a.
Gitmeden.
Çok geniş. 3+1. Ah. Belki araba bile ondan daha genişti.
3+1 koltuk, koltuk, dolap, buzdolabı.
<laughs> Bir buzdolabı atalım senin için arabaya.
Var abi var ya.
Arabaya da atalım.
Buzdolabında var ha, şimdi görürsün.
Kanka buzdolabı var, sıkıntı yok ya. Böyle yiyeceklerine zaten çok bir şey yemiyorsun sen.
Şimdi görürsün. Aynen abi zaten.
Orada halledersin ya, sıkıntı yok.
Biliyorsun zaten.
Bir duş işini halletmek lazım. Onun duşu da burada bak.
Duşuna tuvalette ki
Onu da artık yani.
Yok kanka bak sağ gördün bak.
fıskiyeden alacağım. Allah'ım abi baksana şu göle görebiliyor musun?
Nehir var burada, gördün mü?
Nehir, lake.
Ha.
Sandım buradan gözükmüyor da.
Kaçırdık mı?
Kaçırdık biraz ya.
Ah ulan be.
Bir sonraki lake'e gideriz.
Tamam ya. Ne olacak iki atlarım.
Burada lake çok.
Orada da gider bir iki çimersin.
Muhtemelen yine bir 47. kat falandır her zamanki gibi. Oradan atlarız abi.
Her gün yaptığımız şey zaten.
Bu DMCC metro değil mi ya?
Evet.
Burası da DMCC metro.
Tamam geldik abi. Tesla bir durur musun?
Sağda değil mi ya?
Böyle metroların hepsinin üstü böyle burada sarımtırak sarımtırak.
Bir de burada yayalar sürekli atlıyor yola.
Burası Jumeirah Lake Towers.
Jumeirah Lake Towers.
Evet, bir Lamborghini.
Karşı taraf Marina. Dubai Marina.
Of. Gördün mü lan boyu?
Rengi de güzelmiş ha.
Nerede o? Nerede o? Nerede?
Geçti abi.
Ben görmedim.
Kırmızı.
Bir tatlı geldi ya o da aynen.
Bir tane şart ya.
Yani bu durum bununla.
Oğlum çok basitiz. Bir tane arabaya bu kadar şey oldu, düştük.
Düştük ama.
Hiç sorma ya.
<laughs>
Kanka.
Halbuki her gün gördüğüm şey, yemin ediyorum.
Abi ruhumuzu bir türlü zenginleştiremedik. Bunu bir zenginleştirebilirsek tamamız.
Vallahi ya. Bu kadar etkilenmeyin.
Artık hiçbir şey kesmez bizi yani.
Adama da yazayım diyeyim geldim. Hatta geldim Hindistanca. <laughs> Hint dilinde nasıl denir ki?
Bir dene, bir dene, bir dene.
Kürtçe söylerdin ya.
Yakında öğren.
Geldim, geldim.
<laughs> Kafa salla, kafa salla ya.
Öyle değil kanka, böyle ufak balık böyle.
<laughs>
Ne? Golden.
Gula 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 gula.
Dubai'nin evet.
<laughs>
Aha, aha.
Golden bro, golden.
Benimler bakayım. Abi diyeyim adama geldim diyeyim.
Arabayı önüne park etsem olur mu?
Olur olur, sıkıntı olmaz.
Olur mu? Olur galiba.
Drop off yazıyor ya kanka, oraya bırak.
Olmaz. Olmaz.
Hadi Uğur.
Nerede kaldın?
Ne? Geliyor geliyor. Neredesin lan?
Oğlum odayı görmedim lan.
Niye lan?
Oğlum anahtar kaybolmuş diyor. Oğlum dedim dalga mı geçiyor? Bana diyor ki gel diyor 510 numaralıyı gösterin dedi.
Anahtar kaybolmuş. Bir siktir git desin.
Oğlum dedim bana attığın video dedim bu güzel daire dedim bu değil mi dedim şey 610'u niye bana dedim 510'u gösteriyorsun? 510'u da gösteremem ki şimdi dedi. Sen git dedi ben başka bir gün gel ben seni. Oğlum dedim taşak mı?
Harbi geçiyor kanka.
<clears throat> Dalga mı geçiyorsun lan dedim.
HŞK geçiyor şu an bizde.
Komisyon vermiş miydin?
Bir şey vermedim ya.
Çok dolandırıcı var ya bu Dubai'de.
Oğlum müşteriye saygı sıfır lan.
Yok abi yok.
Ne saygısı abi.
Neyse siktir şu Urus'a baksana mis gibi. Abi sokağa Urus park ediyorlar ya.
Ha nerede?
Keyifleneyim biraz ya.
Aynen aynen orası Porsche.
Kanka Lamborghini'yi solladım falan da oldu benim arada.
Ha?
Lamborghini sollayıp
Ya
Ya sen...
Ya İbo da.
İbrahim sadece solladığını zannediyor.
Adam tabii 20 ile gidince.
basamıyor ki zaten. <laughs>
Ya burada zaten basamıyorsun. <clears throat> Bastığımız zaman neler olduğunu görüyoruz.
<clears throat> Şimdi dear friend'imize bir mesaj atacağım pardon.
Sonradan gelen serinlik.
<clears throat>
Evet abi ne diyorduk?
Yeah, okay, but I'm spending my time. I'm coming to see, and you say come later. Like, isn't that good approach, you know? Now I can why I waited like half an hour, like 30 minutes here.
Şov yapıyor şov. Şu an şov yapıyor. Tamamen şov.
Şimdi gidiyor muyuz, gitmiyor muyuz?
Hadi hadi devam.
Ha, gidiyoruz abi, Old Dubai'ye gidelim, başlayalım.
Hadi Old Dubai'ye gidiyoruz.
Dubai'ye, ne, Old Dubai'ye geldik.
Old Dubai, Old Dubai aynen.
İlk defa geliyorum ben. Benim ilk gelişim.
Ben geldiğimin sayısını unuttum. Bilmiyorum kaç defa geldim.
Ben çok aç. Tabi adam Uber'lik yaptığı için.
Çok.
Uğur harbi ha, kaç yıldır buradasın, niye gelmedin sen hiç buraya?
Kanka ne bileyim ya. Bu Ferhat Uber'lik yapıyor diye geliyorlar bunlar.
Efendim?
Uberlik yapıyor diye.
Ne yapıyor?
<laughs> Uberlik yapıyor diye.
O benlik küfür gibi geldi.
Ben Bilal 2 yıldır buradayım. Daha hiç gelmedim.
Ubercik yapıyorum.
Ubercik. <laughs>
Ne Uber'cik mi lan kocaman arabayla yapıyor.
Ya araç arkada kaldı.
Bak kardeşim şurası bak bana bak bana.
Göstermek isterdik de araç arkada kaldı şu an yani.
Şurada.
Bana bak bana bak. Şimdi burası böyle old mold görünüyor değil mi? Böyle biraz daha eski. Gel abi. Ya bak böyle old durumun içine böyle güzel, modern.
Oğlum çok güzelmiş. Baksana lan. Bir şey... Ya bırak bu ne oğlum? Oğlum çok güzel lan.
Tabii canım.
Sistem gerçekten bayağı ya.
Bak gelmiş ben bunu çalarım. Ben bunu alırım eve.
<laughs>
Ne güzel eşyalar var.
Bak burada Delfino var.
Bak görüyor musun bak.
Çalışıyor mu?
Tabii canım.
Yaz kızım 2 kilo.
Malatya'ya mesaj, Malatya'ya mesaj.
Gel kızım. Kaç lan?
2 kilo çimento.
2 kilo çimento ne yapacağız oğlum?
Oo çalışıyor lan.
Kanka İbo'yu bir tartalım mı? İbo gelsene.
İbo'nun sevapları.
Bu da günahları.
Abi. İbo'nun sevapları.
Bu da günahları.
Bu da günah.
Ya. <laughs>
Güzel mekan ha. Japonlar var. Birini alıp evlensek mi seri bir şekilde?
Japon mu? Olur kanka. Sadıklarmış öyle diyor.
Circle. Oğlum güzel mekan ha, beğendim.
Japonlar.
Kime sadık?
Eşime.
Burak, nereye gidiyorsun lan? Gel buraya.
Dedim ki Japonlar dedim çok sadıkmış kanka. Eşine karşı.
Yine mi pilav?
Yine mi pirinç?
<laughs>
Tamam, İbo'nun sonraki adresi belli oldu.
Ya ben mangal adamıyım, et adamıyım.
Mangal hastasıyım, et hastasıyım, güzel köfte hastasıyım.
Boyna pilav, boyna pilav.
Şimdi Kanada'ya gitti.
<laughs> Aha.
Şimdi Amerika'ya gitti.
Ya anne bu ne zaman gideceksin Kanada'ya bu arada?
Ülke ülke geziyoruz ya.
Gezi.
Seviyoruz ülkeleri.
İngiltere'ye gitti.
Her şey kız için, her şey kız
Vize alıp da gitmeyen bir arkadaş.
Şimdi Avustralya'ya gidecekmiş, Bali'ye.
<laughs>
Ama bir türlü nedense 2 yıldır Dubai'den çıkamadı.
Vize alıp gitmiyor ya.
Her gün bir yere Tayland'a gitti bir kere.
Değil mi ya?
Hayır. Ya buralar ne kalabalık.
Güzel ha, ben açık.
Acıktım abi. Aynen ya, her yere. Ama ne yiyelim? Hindistan lezzetlerini denemeye ne dersiniz?
Oğlum küçük Mumbai bildiğin Mumbai.
Bence böyle bir challenge olur ya. Hindistan lezzetleri.
Ne challenge oğlum, gel ya.
<laughs>
Gerçek hayatta böyle şeyler yok oğlum, gel. Kim kandırıyor lan sizi? Bunlar hep Amerikan oyunları.
Museum of Illusions.
Ferhat bir yere bence yalan olduğunu şey yapalım.
Bak burası meşhur Starbucks bak ya.
Doğrulayalım ya.
Herkesin burada böyle boy boy.
Fotoğraflar çekildi ama hiçbir işe yaramadığı bir şey.
Aynen boy boy. Bir de İbo gel, İbo da boy boy çek.
Boydan aldım.
Oğlum yemek yiyelim de ondan sonra kahve içelim hadi.
Ne yiyeceğim?
Ne bulabilirsin ki burada?
Lahmacun.
Kanka şurada bir direme.
Spicy bulursun amına.
İleride güzel bir yemek yapan yer var, ben biliyorum.
Kanka ileride bir
Hadi gidelim abi.
Hadi gidelim.
direme şey var, tavuk dürüm var.
Alo? Hadi gidelim yiyelim, hadi gidelim. Burası kahvehaneden çok müzeyime dönmüş.
Sanki müzeymiş gibi.
Al sana Japon abi.
Starbucks.
Öyle ya.
Abi arkana dikkat et. Hadi gidelim yiyelim ya.
Kıl gibi. Gel. Nereleri çekeceğini iyi biliyorsun Burak. Söylememe gerek yok kardeşim.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bunlardan nasıl kız isteriz acaba?
Efendim?
Şeyden nasıl kız isteriz?
Tam ben isterim.
Hayır.
Baba olarak size...
Japonlardan mı yoksa samuray olman gerek?
Ya evet, Japon.
Samuray olman gerek. <laughs>
Abi ne oldu? Konudan bağımsız kaldım lan.
Japonlardan nasıl kız isteriz dedim. Samuray olmak gerekiyor.
İbrahim'i samuray olarak düşündüm.
Sessiz ol, Türkler var, sessiz ol.
Bak. Bak bu Nablus'un şeyleri çok iyi bak.
Bir tane çocuk vardı ya, adını unuttum, diyor ki Türkler diyor birbirini yurt dışında görünce diyor konuşmuyor. Bunu niye yapıyorsunuz?
Aynen abi.
Abi bu Zahte'nin şeyleri güzel bak.
Abi bilmiyorum ya, hiç kendi ırkımdan mı söylemeye başladım? Ya.
Burada bir şey yiyebiliriz Uğur. Uğur.
Ha?
Burasının şey pideleri güzel bu arada. Geçen denedim, bayağı iyiydi yani.
Abi hadi çökelim.
Dubai'ye geldik. Hep Türk.
Pide.
Hep Türk.
Oğlum arkada da var ha. <laughs> Hemen yanımızda bir tane var.
Sıkıntı yok abi.
Abi ben açayım. Falafel Ali Coffee ya. Abi şurada pide mi yeseydik acaba? Ben pide yemeyi özledim.
Orası iyi bu arada ha, gerçekten.
İyi diyor, pide yiyelim ya.
Tamam hadi yiyelim.
Hadi pide yiyelim.
Hadi deneyelim.
Şurada bir tane Japon kız var, ben onu bir alayım.
<laughs>
Efendim?
Evet, nereye gitti o ya?
Kanka pide denemeye gidiyorum.
Oğlum bu kıyafetler 10 dirhem falanmış. Bunları alıp biz niye satmıyoruz ki? Satarız ha.
Yapabiliriz. Şimdi bakalım ne varmış. Tatlıya ihtiyacımız yok şu an.
Abi tamam abi yiyelim ya.
Başrolü al başrolü.
Beni alıyor sanki oyuncu benim. Yok.
Bir Tesla girişi, Tesla girişi.
Nasıl oluyor o iş? <laughs> Gözlerim şaşı oldu kanka.
Gay gibi. Burada bir çökelim ya biz.
Orada kalsın.
Bir yiyelim bir.
Bence şuraya kalsın.
Gel abi gel. Sen de yemeyeceksin mi abi? Şu kız ne güzel. Gel yiyelim.
Çanta.
Yalnız biz yemeği yedik açlıktan video çekmeyi unuttuk. Şu an kamera kayıtta.
Ha.
Bir tane su. Hemen hızlıca hemen gösterelim. Onu da soğuk vermemişler ya. Dubai'de sıcak su içmek de ne bileyim ya. Gerçekten iyi değil. Bak. İki tane pide söyledik abi. Şunu tanesini 34 lira mı ne verdik? Bu küçücük bu arada. Yani burada büyük gözüküyor da bu yetmez. Ve
Geliyor ya, bir tane daha geliyor.
Küçücük şey 30 dirhem ya.
Allah bir saniye. Dubai'nin karaktisi. Bu karat mı karak mı?
Karak.
Karak.
K ile.
Karak.
Ha, bu burada Hindistanların meşhur
Abi Hindistan mı Afganistan mı?
çayıydı.
Sence?
İkisininki farklı farklı. Şimdi bana diyorlar ki Afgan karaktisi. Diğeri diyor ki Hindistan
İbo bu konuda çok bilgili bu arada da o yüzden.
Hindistanlı karak.
karaktisi.
Peki bu konuda neden bu kadar bilgilisin?
Aynen, neden böyle bir fantezin var
Ya bizim
Kanka
yani?
Yunanistan'la Türkiye arasında olan bu yemek savaşı var ya, işte burada da öyle bir şey var.
<laughs>
Aynen.
işte
Burada İbo ile şey varsın yani.
O Pakistan'la Hindistan arası değil miydi ya?
bir Afgan'a sormuştum karaktiyi.
Baklava iyi, baklava.
O yüzden o söylemişti ki bizim karakterimiz Hindistan'ınkilerden farklı.
Baklava.
Hintlilerinkinden farklı.
İşte bu burada çok içiliyor. Yani bu süt, zencefil, bir şey çay böyle tatlı da bir şey yani.
Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu Afgan büyük bir ihtimalle.
İbo mesela çok seviyor.
<laughs> İçmeyi ihmal etmiyor aynen.
Evet, bayılırım.
İbo
<laughs> İbo kafayı bir salla.
salla bakayım kafayı. Vallahi oldun sen birader. Oldun sen. İşte pide de işte bizimki kadar güzel değil. Ekmeğin hamuru değişikti ama neyse. Yedik. Bakalım. Belki böyle güzel şeyler bulursak göstereceğiz. Hep Old Dubai, Old Dubai diyorlar.
Bekle koysun. Tamam.
Bir tek Starbucks'ı gördüm abi ben Old Dubai olarak. Yani hani herkesin fotoğraf çekildiği böyle ne bileyim güzel görünen bir tek orayı gördüm. Şimdi ilk defa geldim zaten.
Şimdi öyle mi de?
Thank you.
Şimdi öyle değil mi? Güzel görünen bir sürü şey var.
Evet. Abi yemeği geldi. İkinci yemek geldi. 100 dirhemlik olduk çoktan.
Aynen. Let's go.
Hadi gidelim. Ne tarafa?
Şu an İbrahim'i kameranın arkasına aldım.
Şu an biz hala Old Dubai'nin içindeyiz.
Devam.
Etrafa bir bakalım. Ben hiç, hiç görmedim yani.
Old Dubai biraz bizim kapalı çarşıya benziyor aslında.
Valla ben de hiç görmedim ya.
Bak baktığımız zaman ya.
İbo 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 İbo.
Hemen bakıyorum.
Aa. Böyle eskiciler çarşısı olur ya bizim için yani. Yo bize çekmen <laughs> lazım.
Evet.
Çok güzel lan.
Bunların ismi neydi ya?
Aa demlik demlik demlik.
Yok lan.
Demlik ya.
İrmik.
22 22.
İrmik lan.
Helva lan o.
İrbik, irbik.
Hayır ya.
İrbik, irbik.
22 22.
İrbik, not irbik.
Güzel birader. Mekanı beğendim. Baksana oğlum şu tarafa.
Hemen bakıyorum.
Şuradan tut bak. Bak eğiyorsun aşağı şöyle.
Hani böyle eskiciler çarşısına girmişsin de şey böyle vardır ya.
Gördün mü? Etrafı sıyırtır böyle. Buradan yani şunu herhalde aşağı şey var.
Şöyle yapıp şöyle bir şey yapacağım işte.
İşte ben alan videosunu veririm.
Evet arkadaşlar.
Falafel. Abi çok güzel. Bizim Asmalı Konak'takilere benzemiyor mu birader?
Falafel.
Şu gel gel gel.
Nereden bahsediyoruz?
Abi şurası bizim Asmalı Konak dizisine benzemiyor mu?
Aynen abi.
Hani her an böyle bir adam sinirlenip kadını aşağı atabilir falan.
O zaman geçin abi, hemen dizi çekelim. <laughs>
Her an Özcan Deniz çıkabilir.
<laughs>
Karagül'le çıkabilirim.
Taksim.
Oo.
Abi, Taksim from Istanbul.
Evet. İstanbul.
Aha, eyvah.
Are you from Istanbul?
I am from Pakistan abi.
Ah, but you know Turkish, right?
Abi, we are from Istanbul abi.
Little.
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 <laughs>
Just Taksim İstanbul.
Okay, thank you.
Just Taksim Istanbul. Eyvallah.
<laughs> Eyvallah.
Allah razı olsun.
Allah'a emanet. <laughs>
Are you wanna Taksim?
Taksim. Oh, sorry.
Thank you habibi.
Neyi? Alacak mısınız?
Vay çok güzel, iyi tamam.
Dubai chocolate ister misiniz?
<laughs> I'm eating two times in a day.
Gel abi diyor bak ha. Abim abi.
İstemiyorum.
<laughs>
İstemiyorum.
Bak abi ayağı.
Beni elde edemeyeceksin. Beni kazanamayacaksın.
Ahmet'im düşmüyor Ahmet'im.
Oğlum %100 adam bu arada Türk çıktı lan.
Türk mü?
Ya, Türk değil de yarı Türk çıktı. Abi diyor İzmir'den mi?
<laughs>
He, abi İzmir'den mi?
Evet deseydin.
Bu arada %100 Kaşmir
Neresinden? <laughs>
Abi ben de Göztepe.
diyor, alay yalan ama. Hint carpet. Bizim
Bak bunu dokuyan adam kör oldu. Kör, kör.
Kör mü oldu? Ne zaman?
Harbi kaliteli bu ha.
<laughs>
çocuğun masrafları dahil 5000.
Oğlum bizde hangi şehirdeydi? Halı dokumacılık İzmit.
Şey.
İzmit değil ya. Ne ya?
Bizde her şehirde dokuyorlar. <laughs>
Her şeyde bakıyorlar aynen.
İnegöl ya oran mobilya İnegöl.
Hayır ya, neydi ya? Dur dur.
Nevşehir olabilir mi?
Yavaş yavaş. Hayır.
Hasan Şaş?
Hasan Şaş.
Sen şay.
Yavaş yavaş Hasan Şaş.
<laughs>
Çak çak.
Oğlum
Herkes Türk olmuş burada. <laughs> Haberimiz yok.
çakıyor. Haberimiz yok. Abi çantalar 2,5 lira Pakistan'dan kaçmış. Alsak mı?
Bundan mı alacaksın?
Aa, 2,5 lira var.
Çok yakışır sana.
Anneme hediye.
<laughs>
Bir tane Alaaddin'in sihirli lambasından almak istiyorum.
Abi ovalama.
Belki çıkabilir ovalarsak.
İçinden ne çıkıyor?
İnşallah istediğimiz bir şey çıkar.
Ovalarsak. <laughs>
Kanka. Kanka.
I think.
Kanka. Şunu alsana.
Çok değil. İki kelime öğrenmiş aynı şeyi tekrar.
Herkes Hasan Şaş'ı biliyor ya.
Oğlum iki tane kelime öğrenmişler bak sen gene aşağı çekiyorsun bizi bitireceksin ha.
Onu şey yapmaya çalışıyorum.
Bizi bitireceksin sen bizi bitireceksin.
Düzeltmeye çalışıyorum. Yok yok, düzeltiyorum, sen merak etme.
Abi bak gel şuraya çekelim de gidelim kahve içelim
Aynen onu çekelim.
Onunla düzeltiyorum ben.
Starbucks'ta. Turkish.
Merhaba.
Hello habibi, hello.
Merhaba bro, nasılsınız kardeşler?
Eyvallah, eyvallah.
Gel hele gel.
İyi, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Gel hele kardeş gel.
<laughs> Yok yok, teşekkürler.
İbrahim teşekkür etme, gel abi.
Gel bence de İbrahim yeni teşekkür ediyorsun yani.
Tamam, etmiyorum.
Yurt dışına dizi ithal etme, ihraç etmenin şeyleri bunlar.
Aynen.
Geri dönüşüm. Oğlum bu arada tabii buraya gelmiş. Kim geldi? Tabii. Tabii kim geldi?
Aa, tabii tabii Ferit tabii var ya.
Tabii gelir.
Yayla başladı.
Tabii tabii.
Tabii gelir.
Ondan sonra Gassal Araplar izliyor.
Kimden bahsediyorsun?
Ferhat, romantik bir an yaşamayalım şunun içinde ya. Gel bir yaşayalım abi.
Nerede ya? Oo bak burada bir şey gider, fotoğrafımız gider ya.
Beraber bir fotoğraf çektirin abi.
Ama böyle bir şey gibi.
Abi aslında genişleyen biri olarak senin burada <laughs> bunu yapman
Gelin damat gibi olacak tamam mı?
Nasıl ya?
lazım abi.
<laughs> O zaman kanka alayım 2 dakika.
Tarz değişikliği, imaj değişikliği.
Hemen bir fotoğraf. Fotoğraf mı çekiyoruz?
Sadece 2 saat tutsak tamam.
Şimdi bunda fotoğrafı nasıl çekeceğim ben? <laughs>
Çekmeyecek kanka.
Şu an üçünüz birden aşk yaşıyorsunuz.
Şöyle yapar. Abi gay pozisyonu verir misin? Biraz yakınlaş sen de ya.
O zaman geldim.
Neydi? Gay pozu.
Yok abi ben veremem.
<laughs>
Verdim bir kere, verdim bir kere.
Bak burada 5 liraydı. Orada 2,5 liraydı, burada 5 lira.
Ama onda iki buçuk alırsın ya. Tam kapalı çarşaf esnafı gibi ya bura.
Pazarlık et abi.
Ben olsam 2'ye düşürdüm birader. Sürümden kazanıyor zaten abi.
Abi tamam geldik, sonuna geldik.
Bitti. Nerenin sonu?
Abi burada Old Dubai'nin sonuna geldik.
Labirentin sonu.
Gidelim şeye. Şimdi şey Starbucks bölümü vardı ya, gidelim abi.
Ay sabah aynen.
Eski Dubai o 10 numara.
Ama bu bir son değil.
Ha, sizde mi?
Gel. Çok güzel, çok güzel.
Çok mu güzel?
Yok birader yok.
<laughs>
Çok güzel, çok güzel.
Thank you brother.
Pazarlık.
Maşallah.
Ya abi yakında ne olacak biliyor musun?
Abi
Abi buradaki
Ne olacak abi?
gidelim şu bir gidelim
Arapları kovalayacağız, biz geleceğiz buraya.
Biz geleceğiz buraya.
şu bu Old Dubai'nin Starbucks'ını eski Starbucks konseptinde bir kahve içelim, bir de bakalım nasıl insanlar gelir.
Ya genelde popülasyon yüksek olduğu yer zaten yani.
Nasıl? Popülasyonu görelim biraz.
Aynen.
Kanka popülasyon Türk.
İbrahim, İbrahim düşme İbrahim.
Ahmet'im.
Düşme.
Düşme.
Dönüşme Ahmet.
Düşeceğim şimdi. <laughs>
İbrahim ofa bas İbrahim.
Olamaz İbrahim.
İbrahim ben seni...
Evet arkadaşlar.
Abi şuradan deniz bölümünden gitmeyelim ya.
Bence de denize gidelim ya.
Aynen oradan.
Evet bence de. Bir deniz görelim ya.
Tamam ya yeter abi, bırak Starbucks'ta görüşürüz.
Çek şunu, kapatıyorum. Ben çıkmayayım fazla.
Dur şöyle.
Kıvırt abi.
Kanka şunu bir yazsana.
Amuda kalksana kanka.
Kıvırt abi. Abi direkt dans mı yapacaksın? Kıvırt dedim ben, videodayım.
Ferhat oradan bir düş, oradan bir düş Ahmet'im var ya.
O Ahmet'im düşmüştü sonunda.
Ahmet'im düşmüşsün.
Seks yapıyorlar dediler.
Dur bir dakika dur şunları açmadım.
Açma gel.
Açma gel öyle gel ya.
Hadi geliyorum abi.
Bir şey soracağım sana.
Sıraya bak.
<laughs> Dışarısı oldu, içerisi gayet yeni birader. <laughs> Şey gibi hissettim, sizin Mavişehir'de ama siz Mavişehir İzmir'de yaşamıyorsunuz ki.
Doğru.
Oradaki Starbucks'ta kokusu bir aynı birader.
Ben İzmir'i biliyorum.
Bunlar nereden aynı oldu?
Adamlar hiç değişmiyor ya.
İbrahim sen ne düşünüyorsun abi?
Starbucks hakkında.
Aynen abi.
Kanka Starbucks.
Kazık.
Kazık. <laughs> Evet.
Ambiyansı güzel.
Ambiyans hep aynı. Her yerde aynı yani. Hiç değişmiyor. Yani işte idare eder. Hani çok iyi diyemeyiz. Şeker basıyorlar zaten içine. Biliyorsunuz kahve yok.
Ama geç sipariş veriyorsun hala.
Ya işte hani adı var, anladın mı?
Adı
Hani ne diyeyim şimdi? Adı olmasa.
Hani bir ice mocha alalım mı? Ice mocha.
Ice Mocha mı?
<laughs> Ice.
Ben Dulce de <laughs> neydi? Dulce de Dulce de Lucha alacağım.
Dulce de leche.
Gerçekten mi?
Evet.
Ben ilk defa duydum onu bu arada.
Oo, biz severiz. Biz tiryakisiyiz bunu.
<laughs> İçmeden uyanamıyorum yine.
Onu içmeden bir gün geçiremem. <laughs> Asla.
Fiyatına bakacağım. Sorry.
Fiyatına mı?
50 dirhem birader. Türkiye'de kaç para bu?
Kanka day to day'de 10 lira.
Evet. Starbucks yazısı olmadan hatta 5 dirhem bile.
Ya daha ucuza da bulursun.
Aldım 5 dirheme avatar aldım.
5 dirheme bile bulursun.
5 dirhem aldım.
Abi geldik Old Dubai'de bir kahve içtik. 10 numara yer. Bak tam böyle şey eski trak harbiden böyle şey andırıyor. Eski o Dubai havası var ya, bu filmlerde develer meveler geçiyor ya, onun gibi abi.
Evet, bence de öyle bir havası var ya.
Kahvesi aynı Starbucks, hiçbir şey değil.
Bence de, bence de.
Gelmişken bir de 2'de 3'te fotoğraf çekelim burada.
Aa, köşeyi çekebiliriz.
İbo'nun fotoğraflarını videonun sonuna eklemeyelim mi?
Köşe çok güzel.
Starbucks'ın orada fotoğraf çekin.
Seni ben koymaz mıyım oğlum?
<laughs>
O kadar Türk var ki. Yani video çekme.
A lot of people, Turkish people.
Oğlum birkaç video vardı.
<laughs> İşte tam böyle famous famous near da burası işte köşe olarak yani.
Ha, demek ki TikTok'larda
Burası bayağı bir ünlü bayağı.
Ya bırak abi, keşfetmeyelim artık, yeter ya.
neyi keşfediyor?
Hadi bir fotoğraf çekelim şurada, gidelim hadi. Ay, Ferhat.
Aa, arkada.
Sorry.
Ah, sorry.
Ferhat gelsin de bir bye diyelim ya.
Ferhat mı?
Ya Ferhat. Tararara.
Ara ara ara.
Ferhat mala bağladı kanka.
Berat. <laughs>
Ferhat gel bir görüşürüz diyelim birader. Gelmeden kapat kapat.
God. <laughs>
Oğlum görüşürüz.
Nerede görüşürüz? <laughs> Arkada.
I see you later.
Hı?
Aynen İbrahim. İbrahim'de bir samuray geçmişi var zaten.
İbrahim'e müsaade edin İbrahim'e.
Ya sen onu bir dahakine anlatsana samuray geçmişini. <laughs>
Samuray işte bir gün Japonya'ya gittiğimde
Dikkat edin. İbrahim'e iki dakika müsaade edin. İbrahim bir yolunu bulup gelecek.
Hemen çözecek bu işleri. <laughs>
Neyse bir sonraki videoda görüşürüz.
Neredeyiz?
Abi ne güzel Abu Dhabi'de çok güzel yerler vardı. Hadi dediler Abu Dhabi'ye gidelim. Şimdi dediler ki acele etmeyin, Dubai'yi bitirelim. Yani bakacağız.
Ya bakacağız.
Sürprizlerle dolu.
Bakacağız.
Sıradaki videoda görüşürüz abi.
Bakacağız.
Bakacağız.
Sabaha kadar burada.
Düşme Ahmet'im.
Ahmet'im.
Ahmet'i çağırın kanka buraya.
Bir sonraki videoya kadar düşme.
<laughs> Bir dahakine.
Bir sonraki videoda Ahmet aramızda olacak.
O Ahmet buraya gelecek.
Düşme, dönüşme Ahmet.
Ahmet'i düşüreceğiz buraya.
Merak etme.
<laughs>
Hadi gidelim fotoğraf çekelim yeter ama.
Hadi biz düşmeye